Girl, she expected the world, but it flew away from her reach. So she ran away.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ama kendi filmimizi yapacağız. Evet, kendi filmimizi bir tane böyle bir tane oyun buldum. Ben dedim ki deneyelim. Arkadaşlar ben bunu YouTube'da yani YouTube'da görmüştüm ama aramak istedim. Sonra bir tane buldum, film buldum. Oyunda bize film yap diyor. Şimdi filmimizi yapmaya geçelim. Arkadaşlar ilk önce kendi kendi ara resmimizi koyalım. Şöyle yazalım. Ee, okulda olay olsun. Ya da evden başlayalım. Ev. Ev yazalım oraya. Ev. Ev çıktı ama. Neyse İngilizce yazalım. Home. Home İngilizce yazdığımızda çıkar mı acaba? Tamam çıkmaz. Tamam kapat. Diyelim. Yok olmadı arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar. Ben şu şeyi yayınlay bulayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu buldum. Yani buradan dışarıdan başlamasını istiyorum. Tamam o da güzel. Arkadaşlar ben buradan nasıl çıkacağım? Tamam. Geri git dedim. Şimdi arkadaşlar. Ben, burada ben varım. Aha, bu benim arkadaşlar. Tamam. Burada bir tane birisini daha göreceğim. Şurada. Hı hı. Şuna bakalım. Tamam. A B C'den şöyle yazalım. Tamam arkadaşlar ben nasıl yazacağım? Heh. Tamam. Şöyle yazalım. Okula gidelim. Ee, hala olmadı. Okula Şöyle gidelim. Haydi tamam. Tamam. Tamam geliyor. Tamam. Başka bir şimdi buraya ne yazacağız? Evet, tamam bu böyle. Bir arkadaşım. Hmm, arkadaşlar şunu bulalım. Nasıl? Tamam bu olur. Arkadaşlar belli olmuyor. Ben şunu belli edeyim, ben gelirim. Arkadaşlar belli oldu. Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar buldum. Şöyle. Şimdi geldi. Bir kişi nerede? Tamam arkadaşlar buldum. Sen şurada kal bakayım. Arkadaşlar şunu koyalım. Tamam geri gidelim. Tamam arkadaşlar yazalım. Tamam yazdım. Tamam yazdım. Tamam tamam yazdım. Başka bir klip. Başka bir klip. Ee, şunu da alalım. Arkadaşlar bu olmuyor ya. Bu olmadı. Tamam şimdi bakalım nasıl olmuş. Okula gidelim. Tamam. Arkadaşlar şimdi geri git dediğimizde tamam. Şunu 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 silmemiz lazım. Arkadaşlar bunlar nasıl siliniyor ben gelirim. Ee, arkadaşlar durmak istiyormuş. Arkadaşlar Arkadaşlar ben bunların hepsini yapayım gelirim. En baştan başlayacağım. Arkadaşlar en baştan yapmaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar ben oraya heh, buradanmış be diyerek başladım.
Ee, olmadı arkadaşlar bu. Ee, arkadaşlar bu olmadı be. Arkadaşlar yeniden bir resim koyalım. Şöyle. Şöyle tam. Arkadaşlar bunu da yapalım. Sonra bunu da yapalım arkadaşlar. Sonra bunu da yapalım arkadaşlar. Tamam. Güzel oldu. Şimdi de geri gidelim arkadaşlar. Nerede? Şuraya koyalım. Tamam oldu. Sonra tamam. İyi güzel durdu. Geri gidelim. Yeni bir arkadaş bulalım. Bir sürü arkadaşım oluyor bu oyunda. Her oyuna girince arkadaş buldum kendim arkadaşlar. Sonra tamam diyelim. Şimdi yazalım buraya. Okula gidelim. Tamam, okula gidelim yazdım. Tamam. Yeni bir metin. Ee, bekleyin sil. Şöyle sile basalım. Başka bir kere klip. Şöyle tamam diyelim. A B S diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben her şeyi yapayım gelirim. Arkadaşlar ben yaptım. Arkadaşlar ben az öncekini yapmıştım ama ben kendimi unuttum video çektiğimi. Bakın şimdi bir şey yaptım. Güzel bir şey yaptım. Hı, tamam şimdi bunu yayınlayalım. Çok güzel oldu. Daha görmediniz. Evet diyelim. Yine de yükle diyelim. Tamam arkadaşlar. İzleyelim. Şöyle. Ee, bir şey aldınız. Arkadaşlar siz benim diğerinkini görmediniz. Şimdi benimki. İşte. Jurassic World. Umarım bu filmi izlemişsinizdir abi. Daha bitmedi. Şöyle. Arkadaşlar diğer, diğer videomuzu izleyelim. Bekleyin diğer videomu. Heh.
Nerede o video? Heh. Videolarım. Tamam arkadaşlar yapalım. Tamam neyse. Şimdi diğer videomuzu yapalım. Bu sefer ne olsun acaba ya? Heh, tamam. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ama arkadaşlar diğerini şimdi yapıp gösteriyorum arkadaşlar. üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar bitirdim. Bakın şimdi izleyin. Şimdi buradalar. Arkadaşlar olmadı. Bakın izleyin, tekrardan izleyin. Bu değil sadece. Sonra ben bunun bir çakmasını yaptım da ama sonra böyle yaptım. Ee, sonra da bu kadar. Bunu yayınlayalım. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu bitince kesin benim filmim gelecek. Bakın. Ya. Benimkini izleriz arkadaşlar şimdi. Ah. Ee, şimdi benimki. E benimki değil. E benimki yok. Neyse benimki gelir zaten, ne olacak ki? Allah Allah. Bu nasıl bir şey ya? Yapmayı bilmiyorsunuz ki. Arkadaşlar yapmayı bilmiyorlar. Oo bir gelin. Oh, aa, benimki geldi. Oh. Arkadaşlar oyunda tek Türk benim ya. Başka Türk yok. Bizim kardeşimiz tuvalete gidiyor. Aha. Evet. Evet arkadaşlar, umarım video beğendiniz ve like atmışsınızdır ve görüşürüz.
When she was just a girl, she expected the world, but it